Bazen peygamber olmayanlardan öyleler var ki ölüm döşeğinde ya da savaş meydanında son nefesini verirken gördüklerini aktarabilmişlerdir. Enes bin Nadir Uhud'da canını verirken vurulmuştu, düşmüştü. Vücudundan oluk gibi kan akıyor ve tansiyon düşüyor, gözleri kararıyor. O sırada biri geldi yanına, durumun nedir dedi. Dedi ki, Uhud dağının eteklerinden cennetin kokusunu alıyorum. Öyle bir koku ki benzerini hiç duymamıştım hayatımda. Acayip bir güzel koku geliyor şu taraftan. Ölmek üzere olan insan neden yalan söylesin ki? Bugün mahkemelerde bile ölmek üzere olan insanın ifadesi geçerli. Birisi sorsa seni kim vurdu desen falan dese, sonra ölse mahkemede geçerli. Çünkü ölmek üzere olan, tansiyonu düşen adam yalan söylemez. Ölmek üzere iken niceleri böyle haber ettiler. Acayip bir koku geliyor. Başka bir frekansa geçince, bu dünyadan sıyrılıp başka bir aleme gidince artık duymadığımız sesi duyuyor, alamadığımız kokuları almaya başlıyor. O aleme geçmeden, bu dünya aleminden sıyrılmadan bu mümkün olmuyor. Frekans değiştirmek gerekiyor. O da ancak o zaman mümkün olabiliyor. Bu insanlar neden yalan söylesinler? Koku duyuyorum diyor. Görüyorum diyor. Ölürken son kelimeleri bunlar olan insanlar var. Neden yalan söylesinler?